Kurt adamlar lütfen alınmayın. Ben sadece <laughs> Alacakaranlık'la büyüdüğüm için böyle düşünüyorum. Merhabalar, ben Mavi. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Ali Hazelwood'un Gelin isimli kitabından bahsedeceğiz. <laughs> Başlamadan önce sadece kitaplar için bir Instagram hesabı açtığımı söylemeliyim. Mavi Kartozu yazarak beni bulabilirsiniz. Orada hızlı bir şekilde kitap içeriklerini sizinle paylaşabileceğim ve daha hızlı ve daha yakın bir ilişki kurabileceğiz orada diye düşünüyorum. Gelirseniz çok memnun olurum. Kitaptan bahsetmeye dönebiliriz. Ali Hazelwood'dan sadece Aşk Hipotezini okumuştum. Yani çerezlik bir kitap okuyabilirsiniz ama gerçekten çok acemi işim olduğu belli miydi mi demeliyim. Zaten ilk kitabıydı ve böyle hani eleştirilecek çok tarafı vardı benim için kısacası. Çerezlik okudum geçtim, üzerine fazla düşünmedim ama Ali Hazelwood'un yazdığı başka bir kitabı okumayacağımı emindim neredeyse ve uzun bir sürede zaten okumadım. Fakat Gelin çıktığından beri gerçekten çok güvendiğim kitap hesapları çok çok beğendiklerini söylüyorlar ve o kadar çok konuşuluyor ki size anlatamam. Aşk Hipotezi gibi ya da ondan sonra yazdığı diğer <laughs> kitaplar gibi işte bir sayısalcı erkek fenotipi yok ya da böyle sayısalcı olmak üzerine <laughs> böyle şeyler yok. Biraz gıcık kapıyorum açıkçası bu konulara. Ben böyle sanırım beni sarmıyor pek. Önemli değil. Okumasam da olurdu zaten Ali Hazelwood ama Gelin'de böyle bir tema yok. Gelin'de daha fantastik bir tema var. Bu da vampirler ve kurt adamları içeriyor. <laughs> İlk önce şunu söylemem gerekiyor. Ben bir Twilight hayranıyım. Alacakaranlık hayranıyım. Çok seviyorum Alacakaranlığı ve sanıyorum geçmişimde okuduğum, eleştirmediğim tek kitap olabilir. Ve eleştirilere de kapalıyım. Eleştirildiği zaman tamam olabilir deyip üstüne fazla düşünmeden geçiyorum. Çünkü gerçekten çok çok seviyorum ve hayatımda değişmesini istemediğim nadir şeylerden birisi benim için. Çocukken okudum ve hani savunacağım bir şey de yok ama gerçekten çok seviyorum kısacası. Ve vampirler ve kurt adamlar konusunda inanılmaz derecede yanlı olduğumu söyleyebiliriz. Öncelikle ben Team Jacob'tum arkadaşlar. Ben Jacob'u daha çok seviyordum ama kitapta her zaman Edward'ın kazanmasını <laughs> istemiştim. Çünkü Edward'la belli olsun, Jacob'la ben olayım diye düşünüyordum. <laughs> Bütün sırlarımı ortaya döküyorum ama sanıyorum kitabın ilerleyişinde de vampirleri her zaman daha fazla sevdim. Jacob haricindeki kurt adamlar bana biraz daha böyle <laughs> yani çok ya bilmiyorum, kurt adamlar çok kaba geliyorlar bana. Neden bilmiyorum ama bu şekilde büyüdüm kısacası. Ve her zaman da böyle geldi, ola geldi. Ve Gelin'de de hani kurt adamlar ve vampirler olduğunu duyunca hani biraz daha hem böyle sevdiğim insanlar kitabı sevip övüyorlar hem de böyle bir konusu var. Tamam, ben de bir şans vereyim ve okuyayım. Ve emin olun böyle bir video çekeceğimi hiç düşünmüyordum ama gelin görün ki beraberiz şu anda. <laughs> Böyle olumlu olumsuz yorumları ayırmadan karışık şekilde gideceğim. Çünkü bilmiyorum, kitabı okurken benim için de karışık şekilde gitti. Çünkü olumlu ve olumsuz tecrübelerim. Öncelikle büyük kelimeler kullanması inanılmaz derecede canımı sıktı. Kitabın başında özellikle çok fazla büyük büyük kelimeler kullanılıyor. Ben İngilizce olarak okudum açıkçası. Türkçesinde nasıl bilmiyorum çevirisini ama İngilizce kitapta inanılmaz derecede böyle çok eski kelimeler kullanılıyor. Daha çok babasının konuştuğu yerlerde bu kelimeleri kullandığını ve karakter için kullanılmış olduğunu düşünüyorum. Hani karakterin eski kafalı biri olduğunu göstermek için kullanmış olabileceğini düşündüm başta. Ama sonra da hiç hayatımda duymadığım ve Ali Hazelwood'un gerçekten ya bunu yapay zekaya yazdırdı dedim ya da oturup gerçekten böyle karışık kelimeleri bulup araştırdı. Çünkü mantıklı değil. Özellikle Aşk Hipotezini okudum da Gerçekten çok basit bir dili var ve bu kötü bir şey değil. Her zaman kötü bir şey olmak zorunda değil. Ama bu kadar büyük kelimeler kullanmak Ali Hazelwood'da biraz eğreti durmuştu açıkçası. Öncelikle bu beni rahatsız etti. Daha sonra kitabın ortalarına doğru biraz azalıyor ve sonlarına neredeyse hiç kalmıyor ama hani belki devam ettiremedi bunları bilmiyorum ama bazı kelimeler gerçekten sürekli iki <laughs> sayfada bir açıp sözlüğe bakmak beni çok rahatsız etti. Ama genel olarak eğlenceli bir kitap olduğunu söyleyebilirim. Çok eğlendim okurken. Biraz konusunu özetleyecek olursam. Vampirler, kurt adamlar ve insanlar var ve bunlar çok uzun yıllardır aynı coğrafyalarda yaşıyorlar ve birbirlerinden farklı bölgelerde yaşıyorlar. İşte birbirleri arasında anlaşmalar var, politikalar var vesaire. Herkes kendi bölgesinden sorumlu ve birbirlerinin arasında mümkün olduğunca karışmamaya çalışıyorlar. İnsanlar sayıca üstünler hem vampirlerden hem kurt adamlardan. Onların en büyük özelliği sayıca üstün olmaları. Vampirlerin özelliği çok fazla doğuramıyorlar ve doğurganlık çok az olduğu için soyları tükenme tehlikesi altında. O yüzden aşk yok aralarında. Daha çok stratejik evlilikler yaparak işte mümkün olduğunca çok çocuk doğurmaya çalışıyorlar. Hani bu da şey değil. Herkes herkesle çiftleşsin hadi çocuklar alalım gibi değil. Gerçekten böyle aşırı derecede iyi düşünülmüş evliliklerden <laughs> bahsediyoruz. Ben öyle bir algı oluştu bende. Ve sadece kanla besleniyorlar. Kendileri için beslenme ve sevişme. Bu iki durum utanç verici şeyler ve böyle çok insani şeylerle çok araları yok. Duygularla çok araları yok. Duygularını göstermeyi sevmiyorlar. Birbirleri arasında çok fazla duygusal bağ yok. Birbirlerini çok fazla gözetmiyorlar. Aslında şöyle düşünüyorlar. Birinin iyiliğindense hepimizin iyiliği. O yüzden birbirlerini feda etmekte de çok gönüllüler yani. Hemen seni hiç edebilirler. <laughs> Bütün ırk kurtulacaksa. Çünkü sayıları gerçekten çok az ve fazla silahları yok bu anlamda. Kurt adamlara gelecek olursak daha çok aile bağları güçlü onlarda ve daha çok biliyorsunuz ki mating dediğimiz olay, yani ruh eşini bulma mı denir? Belki de öyle denebilir. Bu aynı zamanda Alacakaranlık'ta da vardı. Bu arada hiçbir şey bilmiyorum bu konuyla ilgili ama bence kesinlikle Alacakaranlık'tan fazlasıyla esinlenmişti. Bunu sadece kurt adam ve vampir temasını kullanıyor olmasıyla alakalı değil. Kesinlikle bazı sahneler inanılmaz derecede Alacakaranlık'a çağrıştırıyordu. Her neyse. Vampirlerin vücut ısıları düşük, kurt adamların kalp atışları daha hızlı, daha çabuk alevleniyorlar, daha duygusal reaksiyonlar veriyorlar vesaire vesaire. Ama gelin görün ki kitapta <laughs> neyse durun konusunu anlatacağım şimdi. Kurt adamlara saldırmaya başlamadan önce konudan bahsedecek olursam insanlarla vampirler arasında süregelen bir anlaşma var. Bu da her 10 senede bir anladığım kadarıyla çocukları aralarında değiştiriyorlar. Yani yüksek seviyedeki insanlara bağlı olan çocukları birbirleriyle değiştiriyorlar. Yani bir vampir çocuk insan bölgesine gidiyor, bir insan çocuk vampir bölgesine geliyor ve böylece birbirleri arasında hani o çocuklara zarar gelmeyeceğinden emin oluyorlar. O çocukların da yararını gözeterek aslında birbirleri arasında böyle bir diplomatik anlaşmaya yol açıyor bu. Hani bize zarar verirseniz çocuğunuzu öldürürüz. Bize ters düşecek bir politika benimserseniz çocuğunuzu öldürürsünüz, öldürürüz şeklinde bir anlaşma gelişiyor ve bizim ana kahramanımız Misery, <laughs> kızın adı Misery. <laughs> Bu değişimi yapılan çocuklardan birisi ve insanların içerisinde yaşamış 10 yıl boyunca. Daha sonra bu 10 yıl boyunca insanların arasında yaşıyor olmaktan ileri gelen bir şekilde vampirler arasında da dışlanmış ve vampirlerin arasında dönmek istememiş. Dolayısıyla insanların arasında yaşamaya devam etmiş ve aslında vampirlerle çok bir gönül bağı ya da herhangi bir bağı yok. Babasını ve kardeşini de çok sevmiyor. Aslında kardeşiyle biraz daha bağı olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü ikiz kardeşi var ve ikiz olmaları da aslında bayağı büyük bir şey. Nasıl diyeyim? Olay yani. <laughs> Misery bu arada şey demek yani mutsuzluk, işte sefalet, yani böyle Kötü bir durum yani, acı, içler acısı <laughs> yani. Kızın ismi bu. Kitaplarda isimlendirmeler konusunda Ali Hazelwood'un çok çok iyi olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Yani tam benim tarzım diyemem. İnsanların arasında yaşarken bir insan kızla arkadaşlık etmeye başlıyor ve onunla gerçekten kardeş gibi büyüyorlar. Ve bir gün o kız kayboluyor. Mesele bu. Ya biraz ilerleyeceğim, spoiler. Kitapla ilgili hiçbir spoiler vermeyeceğim. Kitabın sonuna kadar zaten çok fazla tahmin edemezsiniz diye düşünüyorum. Yani ben tahmin ettim ama gerçekten hani kafanızı vererek okursanız ayrıntılarda kaybolabilirsiniz. Her neyse. Bu kız kayboluyor ve kızın peşine düşüyor bu sırada, işte arıyor falan, bir tane not buluyor. İçinde bir tane isim yazıyor. O notun üzerinden gidip kardeşini bulmaya çalışıyor. Kardeşi diyeceğim, öz kardeşi değil, insan kardeşini bulmaya çalışıyor. O sırada babası, bunun vampir babası, onu vampirlerin arasına çağırıyor. Diyor ki işte böyle böyle bir durum var. İşte insanlar yeni bir başkan seçtiler. O yüzden de bizim bu çocukları değiştirme olayımızı iptal edecek ve bizim insanlarla olan ittifakımız bitecek. O yüzden biz sayıca üstün olamadığımız için, hiçbir zaman da olamayacağımız için çok büyük sıkıntıdayız. Ya insanlar bizi yiyecek ya kurtlar bizi yiyecek. Yani kurt adamlar. <laughs> Ben kitap boyunca bu arada arkadaşıma her şeyi anlattım. Bazen bazı kitapları okurken birbirimize çok ayrıntılı bir şekilde anlatıyoruz. Çünkü yani o benim okumayacağımı bildiği kitapları ama merak edeceğimi bildiği kitapları okurken bana çok ayrıntılı anlatıyor. Ben de keza öyle yapıyorum. Bu kitap da bizim için öyle bir kitaptı ve ben her ayrıntısını anlattım. Ve anlatırken kurt adamlardan hep köpekler diye bahsettim. Size de belki bu şekilde yansıyabilir. Arada ağzımdan kaçarsa şaşırmayın diye söylüyorum. Her neyse, diyor ki bir tane köpekle evlenmen <laughs> lazım. İşte köpeklerin başı yani <laughs> çetenin lideri, sürünün lideriyle evlenmen gerekiyor. İşte aramızda böyle bir evlilik yapalım ki insanlarla olan ittifakımız bitmişken bari kurt adamlarla başlasın, en azından ölmeyelim. Yani bu şekilde anlatmıyor çünkü çok kaba bir babası var. Düşman başına yani, çok fena. Kızı diyor ki hayır tabii ki asla evlenmeyeceğim. Yani beni 10 yıl verdin insanlara, şimdi bir de kurt adamlara mı vereceksin diyor. Hani ölmemi istiyorsan söyle gideyim öleyim yani. Sonra tam kapıdan çıkacakken babası kurt adamın adını söylüyor ve kız hemen evlenmeye ikna oluyor. Çünkü o notta yazan isim, <laughs> yani az önce kardeşinin kayboldurken bıraktığı notta yazan isim bu kurt adam. Belki kardeşimi bulabilirim düşüncesiyle bu kurt adamla evleniyor. Neden bilmiyorum ama gergin bir kitap olacağını düşünmüştüm. Hani düşman gruplar birbirleriyle evleniyor, böyle gergin şeyler olabilir ve böyle hani aşırı eğlenceli olmaz. Çünkü öyle gergin kitaplar okumuştum. Daha çok spicy book tarzında oluyorlar benim okuduklarım en azından. Yine öyle bir gerginliği olacağını düşünmüştüm kitabın ama inanılmaz eğlenceliydi. Çok fazla şaka vardı kitabın içerisinde ve bence bu Ali Hazelwood'un Aşk Hipotezi'nden beri çok çok geliştiğini gösteriyor bana. Çünkü Aşk Hipotezi'ndeki karakterleri inanılmaz derecede donuk ve sıkıcı karakterlerdi bence. Ama burada <laughs> yani gerçekten Misery inanılmaz komik bir karakter. Aşırı güzel şakalar yapıyor ve böyle siz yani muhabbet edince sıkılmayacağınız birisine benziyor Misery. Gerçekten ismi çok kötü olsa da karakteri gerçekten çok eğlenceli gibi geldi bana. Tek eğlenceli karakter o değildi. Evlendiği kurt adamın Love, nasıl okunuyor bilmiyorum. Love diye yazılıyor W ile. Onun kız kardeşi var bir tane küçük. Aynı evde yaşamaya başlıyorlar doğal olarak. Ve kurt adamlar tabii ki Misery'yi sevmiyorlar. Çünkü bir vampir ve bir kurt adamın evine geliyor. <laughs> Yani Tabii ki sevmiyorlar ve tabii tehdit olarak görüyorlar ama kardeşi Misery hemen arkadaş olmaya çalışıyor. Çünkü gerçekten küçük bir çocuk. Gördüğü biriyle hemen arkadaş olmayı istiyor doğal olarak. Çok tatlı bir karakterdi. Bence kitaba gerçekten çok çok büyük bir tat katmış ve Misery'nin onunla olan ilişkisi de inanılmaz eğlenceliydi. Misery'nin aynı zamanda öz kardeşiyle, yani ikiz kardeşi olan Owen'la olan ilişkisi de çok çok eğlenceliydi. <laughs> Bence Misery başlı başına çok eğlenceli bir karakter olduğu için aslında diğer bütün karakterlerle dinamikleri eğlenceliydi. Özetle. <laughs> Ben okurken o kadar çok güldüm ki bazı yerlere. Sadece bu saydığım iki karakterle değil ama bütün karakterlerle olan konuşmalarında çok fazla büyük reaksiyon verdim. Kendi başıma okuyordum. Yani şey gibi. Dedim ki ben bir reaksiyon videosu çekseydim gerçekten çok izlenirdi muhtemelen. Çünkü çok çok güldüm. Çok böyle şaşırdığım yerler oldu. Çok kızdığım yerler oldu. Sinirlendiğim yerler oldu. Bağırıp çağırdığım yerler oldu. Yüksek sesle reaksiyon vererek okuduğum bir kitap olmamıştı çok uzun zamandır. Aslında bence beni bu kadar içine almasının sebebi çok kolay okunabiliyor olması ve bu kesinlikle kötü bir şey olarak söylemiyorum bunu. Çok bence kitaba, temasına ve karakterlerine çok uygun bir yazım tarzı vardı. Ali Hazelwood gerçekten bu konuda da kendisini geliştirmiş bence. Şu konuda da kendisini geliştirdiğini düşünüyorum. Kitapta hiçbir söylenen boşa gitmiyor ve gerçekten bütün parçalar birbirine oturuyor. Mesela Misery'nin insanlarla büyümüş olması konusu, siz sık sık bunu unutuyorsunuz aslında kitapta. Yani ben açıkçası şu şekilde unuttum. Bu kız bir vampir olarak kurt adamların arasında var ve siz onu bir vampir kişiliğiyle aslında görüyorsunuz çok fazla ve her zaman bir vampir olduğunu düşünüyorsunuz. İster istemez doğal olarak, çünkü vampir olarak orada. Ama bakıyorsunuz ki Misery bunu size sık sık hatırlatıyor. Çünkü etrafındaki insanlar da bunu sık sık unutuyor. Ben insanların arasında büyüdüm. Benim vampirlerle bir ilişkim yok. Vampirler gibi davranmıyorum. Ben onlar gibi değilim. Aslında bence gerçekten öyle davranmıyor. Ki zaten bu da onun kişiliğinin ne kadar derin olduğunu gösteriyor. Bir kimliği var ve siz onu o kimlikle görmeye çalışıyorsunuz ama aslında olandan farklı davranıyor. Ve bu aslında iyi yazılmış bir karakter olduğunu da gösteriyor bence. Ve ben Misery'yi okurken aslında çok zevk aldım bu açıdan. Karakterler arasındaki ilişkiler de evet, Misery'nin kendi kardeşleri, bu insan kardeşi ve öz kardeşi arasındaki ilişkiler çok güzeldi. Love'un kendi kardeşiyle arasındaki ilişki çok güzeldi. Ama aynı zamanda gerçekten kurt adamlardan ve kurtlardan ve aslında köpeklerden <laughs> bahsediyoruz. Bir sürü var ve o sürünün işte alfası. Yani bu adam bir alfa. Yani sadece o sürünün değil, o bölgede yaşayan bütün kurtların alfası olduğu için baktığınız zaman altında olan ve ona aslında böyle bizim anlayamayacağımız bir ruhsal bağla bağlı olan kurtlar var. Ve onlarla aralarındaki ilişki de kardeşlik ilişkisinden de öteydi hatta ve onların diyalogları ve birbirleriyle kurduğu ilişkiler de çok güzeldi. Genel olarak karakterlerin birbirleriyle ilişkileri hiç sırıtmıyordu. Genel olarak çok eğlenceliydi. Kötü olması gerektiği yerde kötüydü, rahatsız etmesi gereken yerde rahatsız ediyordu. Ve beklemediğiniz plot twistlere yol açıyordu aslında bu ilişkiler ve bence çok güzeldi. Alacakaranlık'tan esinlenme konusuna gelecek olursak kitapta bir karakterle buluştukları bir sahne var. Karı koca <laughs> beraber gidiyorlar o kişinin yanına. Bu eski alfanın eşiymiş görüşecekleri kişi. Onu ziyarete gidiyorlar, uçaktan iniyorlar falan ve o yan yana durdukları <laughs> sahnede Tamamen kendimi şeyi izlerken buldum yani Volturi'lerle hani görüşüyor ya. <laughs> İlk yeni aydaki hani ona kız <laughs> Edward'ı havuzdan kurtardığı ve sonra bir anda işte şeye girip kaleye girip böyle Volturi'lerle buluşmaya giderken çevresindekilerin yani böyle <laughs> aşırı düşmanca onlara baktığı sahne var ya, gerçekten birebir o sahneyi okuyormuşum gibi hissettim. Tek sahne bu değil, bir sürü vardı aslında. Yani bu gerçekten Alacakaranlık'ta da bu şekilde yazılmıştı diye. Ama Alacakaranlık'ta olmayan <laughs> bazı şeyler var. Şimdi ben gerçekten Jacob'cıydım ama vampirleri tutuyordum <laughs> tam anlamıyla. Bu kitapta sizi kurt adamlardan yana yapmak istemiş aslında. Kitapları kurt adamların perspektifinden yazmaya çalışmış ve vampirler kötüler. Şahsi fikrim öyle olmadıkları yönündeydi. Hiçbir zaman öyle değillerdi benim için. Şimdi de öyle değiller. Bu konuda biraz anlaşmazlık yaşıyoruz Ali Hazelwood'la. Kitaptaki kurt adamlar vampirlerden daha yetenekliler. Şu anlamda, yani yaratılış anlamında bayağı daha iyi duyuyorlar, daha iyi koku alıyorlar, daha hızlı hareket ediyorlar vampirlerden gibi gibi. Benim bildiğim vampirler daha iyi duyar. Vampirler daha iyi koku alır. Vampirler daha hızlı hareket eder. Yani baktığınız zaman vampirler arasında özellikle Alacakaranlık'ta da vampir aileleri var yani. Ama burada vampirler asla birbirleriyle bağ kurmuyorlar, asla duygusal şeyler hissetmiyorlar. Tek düşündükleri çoğunluğun iyiliği ve çocuğu olsa dahi birbirlerini gözetmiyorlar vesaire vesaire. Ama burada yani kurt adamlar böyle üst ırk gibi bir şey. <laughs> Şu şekilde yazılmış ırklar. Gerçekten hani insanların bazı mutasyonları var ve bunlar kimisi vampir oluyor. İşte şu mutasyon olduğu için vampir olmuş, şu mutasyon olduğu için kurt adam olmuş gibi yazılıyor. Tabii ki bu Alacakaranlık'ta çok daha farklı. Burada daha böyle insan varyasyonu gibi gördüğümüz için aslında vampirler ölümsüz değiller. Aksine yani şöyle bir üst varyasyonumuz kurtmuş, bir alt varyasyonumuz vampirmiş gibi yazılmış. Ben çok karşıyım buna. <laughs> Yani bilmiyorum. Vampirler her zaman benim gözümde daha böyle üst bir mevkide oldukları için ve aslında kurt adamlar daha zayıf oldukları için bana biraz ters geldi. Ve aslında arkadaşımla konuşurken de sık sık işte bu köpekler, şu köpekler, şunlar, şunlar vesaire diye böyle kurt adamlara hep hakaret ederek konuştuğumu fark ettim. <laughs> Bir anda arkadaşım dedi ki sen gerçekten kurt adamlardan nefret ediyorsun değil mi dedi. <laughs> Evet, gerçekten nefret ediyorum yani. Ama bu böyle şey değil. <laughs> Ya sanki kurt adamlar alınacakmış gibi açıklama yapacağım ama kurt adamlar lütfen alınmayın. Ben sadece <laughs> Alacakaranlık'la büyüdüğüm için böyle düşünüyorum. Kitapta bir de Türkçe'de düğüm olarak çevirmişler sanırım. Knotting diye bir olay var. Ben bu olayı daha önce duymuştum. Bu kitapta olduğunu da hayal meyal bir yerde okuduğumu hatırlıyorum ama okurken hatırlamıyordum bunu. Okuduktan sonra dank etti bana, ha gerçekten bu kitaptaymış o diye. Knotting olayı, yani düğüm olayı beni biraz rahatsız etti. Fikri olarak çok benlik bir olay değil. Arkadaşımın ilgisini çekiyordu ama ben gerçekten çok rahatsız oldum. O yüzden genel olarak spicy sahneleri pek benlik değildi diyebilirim. Hatta bayağı sönük kalmıştı yani. <laughs> Ama zaten Ali Hazelwood Aşk Hipotezindeki spicy sahneleri de aşırı iyiydi diyemeyeceğim. O yüzden herhangi bir gelişme olmamış bu konuyla ilgili. Üstüne bir de düğüm olunca düğüm oh, çok korkunç bir şey benim için. Hiç hoşuma gitmedi yani okuması. O yüzden biraz puan kırdım diyebilirim. Ama genel olarak iki karakter arasındaki ilişki bence çok çok güzeldi ve böyle düşmanız ama Senden biraz hoşlanıyor gibiyim. <laughs> Vibe'ı çok eğlenceliydi yani. Ben çok seviyorum. Böyle iki karakterin aralarında büyüyen bir şey varken bile o güvenin böyle sarsılmıyor olması ve birbirlerine güven duyuyor olmaları ve birbirlerinin arkalarını kolluyor olmaları ve iletişimlerinde hiçbir bozulma olmaması beni gerçekten çok rahatlatıyor. Kitabın sonlarına doğru Love'un söylediği birkaç bir şey vardı ve beni inanılmaz rahatsız etti. Çok sinirlerim bozuldu. Hatta arkadaşıma böyle deli gibi mesaj yazdırdım. Yani bu adam niye böyle yapıyor da kendini neden böyle üstün görüyor da şerefsize bak <laughs> diye. Gardınızı alın diye söylüyorum. Ben beklemiyordum çünkü ilişkileri gerçekten çok güzeldi ve birbirlerinden hiçbir şey saklamıyorlardı. Birbirlerine gerçekten güveniyorlardı. Hiç beklemediğim konuları birbirlerine açıp birbirlerinden destek alıyorlardı. Bir anda böyle ve kitabın sonuna doğru yani ne alakası var? Yani çok bilmiyorum. Bunu yapan kitaplar beni inanılmaz derecede rahatsız ediyor. Çok ucuz bir taktik olduğunu düşünüyorum. Maalesef çok eğlendiğim bir kitabın böyle ortasında kara bir leke bıraktığını söyleyebilirim. Ha, bütün kitaptaki tecrübemi etkilemedi. Aksine yine olsa yine okurdum Gelin'i. Ve Ali Hazelwood'dan beklemediğim bir performanstı. Sevenlerin niye sevdiğini ve yıl içerisinde okuduğum en iyi kitap vesaire dediklerini anlıyorum. Benim için en iyi kitaplardan birisi değildi ama gerçekten çok zevk alarak okudum ve okuma tecrübemi gerçekten şenlendirdi. Uzun zamandır böyle eğlenceli ve güzel bir kitap okumuyordum. Çok severek okuduğumu söyleyebilirim. Ben 10 üzerinden 8 puan verdim. Sizler okudunuz mu? Yorumlarınız neler çok merak ediyorum. Yorumları bırakırsanız konuşabiliriz. Ya da buna benzer önereceğiniz kitaplar olursa onları da okumayı çok isterim. Benim Gelin hakkındaki yorumum bu kadar. Bilmiyorum kısa mı uzun mu oldu? Çok ayrıntılı mı konuştum, ayrıntısız mı konuştum? Çok takip edemedim kendimi ama çok eğlendim. Gerçekten çok çok eğlendim ve arkadaşımla paylaşıyor olmak da bence eğlencemi katladı. Belki böyle arkadaşla beraber okunabilecek bir kitap olduğunu düşünüyorum. Çok fazla yorum. Özellikle Alacakaranlık kuşağından, Alacakaranlık kuşağı başka bir şey. <laughs> Özellikle Alacakaranlık okuyan nesildenseniz kesinlikle arkadaşınızla paylaşabileceğiniz bir kitap olduğunu düşünüyorum. Siz okurken onu anlatabilirsiniz ya da beraber okuyabilirsiniz. Güzel bir tecrübe olur kesinlikle. Böyleydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğene basın ve yorum bırakın. Elimden geldiğince bütün yorumlara cevap vermeye çalışıyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olun ve eğer aboneyseniz de lütfen bildirimleri açın ki her hafta sonu görüşebilelim. Abone sayımız çok güzel gidiyor. Lütfen lütfen bozmayın. Eğer bu videoyu izliyorsanız ve abone değilseniz lütfen abone olmayı bir kere düşünün ve abone olun arkadaşlar. Söz veriyorum, yeni yılda güzel içerikler çıkartacağım. <laughs> İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. <laughs> Bence Misery'nin onunla Misery.